Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üstadımızın kaydettiği ilim ile alakalı otuz üç hadisi şeriften sekizinci bölüme yirmi ikinci hadisi şerifle başlıyoruz. Alimlere ikram ediniz. Çünkü alimler peygamberlerin varisleridirler. İlmin üstünü Allah'ı bilmektir. Yani iman ilmidir. İlimle olan az amel menfaat verir. Fakat çok amel cehalet ile olsa menfaat vermez. Cenab-ı Allah Azze ve Celle mümin kula tecrübe ve imtihan için musibet ve bela verir. Fakat o kula bu belayı ancak ona keramet ve ikramını göstermek için verir.